Bugün Polatlı'da cenazende ne dağıtılmasını isterdin diye vatandaşlara soracağız. Cenazende Allah gecinden versin de.
Tabii.
Ne dağıtılmasını isterdin?
Ben mi? Şu hobi.
Öldükten sonra ne dağıtsın? Hobi mi dağıtsınlar?
Hobi dağıtırım, gül suyu.
Gül suyu.
Çünkü benim oğlum öldü. Ben her cuma getir dağıtırım böyle.
Allah rahmet eylesin dayıcım benim. Mekan cennet olsun.
Amin amin. Üç hafta önce de benim oğlumu kaybettim. otuz üç yaşlarında oğlum. Hani almış olduğu darbe sonucu çocuğum vefat etti.
Ee, darbe neydi?
Kafatasını kırdılar.
Kafatasını kırdılar. Mekan cennet olsun. Rabbim cennetiyle buluştursun inşallah.
Amin cümlemize. Amin amin kardeşim.
Tekrar başta olsun dayıcım benim.
Sağ ol.
Adana kebap.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Siz öldüğünüz zaman yakınlarınız ne dağıtsın?
Vallahi aslında dinimize göre öyle bir şey yok. Yani cenaze evinde bir bardak su dahi içilmez. Ama şimdi bunu bir gelenek haline getirmişler, bence günah.
Günah değil mi?
Tabii.
Dağıtmasınlar bir şey değil mi?
Tabii canım.
Sadık amcamın vasiyeti, aile bireyleri bizi izleyecektir umarım. Kesinlikle ama kesinlikle lütfen cenazesinde hiçbir şey dağıtmayın.
Tabii.
Onu söyleyelim. Allah korusun ama. Allah sana uzun ömür versin.
<laughs> Tamam.
Hayırlı ömür nasip etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah iyilik versin. Sana bir soru soracağım.
Ha, neymiş?
Allah gecinden versin. Allah sana daha uzun ömürler versin inşallah.
He.
Şimdi cenazende öldükten sonra yakınların ne dağıtsın?
He. Ne mi dağıtır? Dua etsinler. Baş, he, başka bir şey istemem.
Dua mı etsinler? Tamam, teşekkür ederiz.
Hadi.
Güzel bir soru, gel. Ya bir, var ya, bilmemen imkansız. Allah gecinden versin. Allah sana uzun ömür versin. Cenazende yakınların ne dağıtsın sen öldükten sonra?
Ay hiç sorma. <laughs> Sonra konuşamam.
Tamam. <laughs> Bir soru sorabilir miyiz? Şimdi Allah gecinden versin. Allah sana uzun ömür versin kardeşim öncelikle. Şimdi sen öldün. Yakınların cenazende cenazene gelenlere ne dağıtsın?
Waffle.
Ne?
Waffle dağıtsın.
Lafın mı?
Evet.
Bak sen! Vay canına! Ne diyor bu?
Lafı dağıtsın arkadaşlar. Kardeşim POHA Haber'i takip ediyor musun? Aslansın sen. O zaman bugün seni POHA Haber'e çıkartacağız. Sana bir soru soracağım. Çok güzel bir soru. Hiç şey yapma. Allah sana öncelikle uzun ömür versin.
Eyvallah abi sana da.
Sağlıklı, hayırlı vatana, millete böyle güzel bir ömür nasip etsin.
Teşekkürler.
Şimdi öldün. Allah rahmet eylesin. Allah korusun da.
Erken biraz.
Heh, erken. Cenazende yakınların ne dağıtsın?
Abi ne dağıtsınlar? Abi ben seven olmaz, fazla da gelen olmaz galiba. Bana şöyle güzel bir yemek dağıtsın.
Ben seviyorum, ben gelirim.
Güzel yemek dağıtsınlar abi.
Böyle işi la, kebap mı dağıtsınlar?
Yemeğim kötü olmasın benim. Kebap dağıtsınlar abi. Arkamdan kötü anılmayayım ben ya.
Öldün. Öldün. Sen öldün.
Yok canım. Ne zaman öldü? Vah vah! Ben çok iyi adamdım ya.
Cenaze namazın kılındı.
Evet.
Evin önüne geldiler. Cenazede ne, ne dağıtsınlar?
Dua etsinler derim.
Ya vatandaşlar gelecek, misafir gelecek. Ne versinler?
Bir şey vermesinler abi cenaze oraya şeye gelmiyorlar ya. Ee, beni dua etmek için, beni hayretmek için geliyorlar yani oraya yemek yemeye veyahut da herhangi bir şeye gelmiyorlar ya.
Dağıtmayalım. Dağıtmayalım de.
Dağıtmayalım.
Tamam. İyi misin?
Merhabalar.
Merhaba. Nasılsın dayıcığım? İyi misin?
Merhaba, vallahi iyilik.
Dayıcım Allah sana uzun ömür versin öncelikle.
Cümlemizin.
Hayırlı uzun böyle sağlıklı bir ömür versin.
Sağ ol abi.
Allah korusun öldün. Cenaze namazın kılındı. Ailen evin önüne geldi, yakınların. Cenazende ne, ne dağıtılsın?
Ne daha da bideyi bile dağıtamayız ya.
Yani doğru mu? Cenazemde yemek dağıtmak doğru mu?
Adet olmuş.
E biz bu adeti bitirelim o zaman.
Ee, bitireceğiz mecbur.
Yani doğru bir şey değil.
Doğru doğru.
Dinen de makbul değil yani.
Günah yani.
Günah yani.
Günah, günah.
Peki dayıcım siz öldünüz. Cenazende ne dağıtılsın?
Vallahi oğlum, şimdi cenaze evinden bir şey beklenmez. Acısı var. Ama adet yapmışlar. Pide bilmem ne. Bunlar olmaması lazım. Gidiyor birisi görevlendiriyorlar. Pide yaptırmaya gidiyor. Böyle bir şey olur mu ya? Ayran almaya gidiyor. Aslında cenaze evine verilir. İkram edilir. Aslanım böyle bir şeye ben karşıyım. Kesinlikle. Doğru değil.
Teşekkür ederim amcam. Çok sağ ol.
Allah işini rast getirsin.
Sağ ol. Sağ ol amcam. Allah razı olsun. Görüşürüz.
Hadi sağ ol.
Normal tatlı kıymalı pide dağıtırız abi.
Kıymalı pide mi dağıtırsın?
Tabii abi.
Peki senin özellikle şunu dağıtsın dediğin bir şey var mı?
Yok abi.
Yok mu?
Yok. Artık ölünce daha düşünürler.
Düşünürler. Tamam. Ha. Tamam. Arabalar bekliyor. Devam et. <laughs> Peki sen ne, ne dağıtsınlar senin cenazende?
Kıymalı pide abi.
Kıymalı pide. Waffle dağıtsınlar mı? İster misin?
Olur.
Gel. Gel bak. Sen öldün, Allah rahmet eylesin. Başımız sağ olsun mu?
Efendim abi?
Sen öldün gittin.
Evet.
Başımız sağ olsun.
Evet abi.
Peki cenazende ailen ne dağıtsın?
Abi ben ölmüşüm. Ben ne bileyim şimdi onlar düşünsün onu.
Yani o kadar misafir gelecek cenazeye, sana rahmet dileyecekler.
Abi onu onlar düşünsün, ben düşünmeyeceğim ya.
Bunlar mı?
<laughs>
Evet gençler, normalde cenazede yemek dağıtmak, cenaze sahibinin yemek dağıtması çok doğru bir şey değil. Dinen de yasak.
Helva dağıtılır.
Ve bu yüzden sizler de bu anlamda eee cenazede yemek dağıtılmasına karşı olun. Tamam mı? Hadi görüşürüz.